Mehmet Tezkan. Polis FETÖ'ye değil, FETÖ polise sızmış. Sabah sabah telefon çın çın öttü. Ekrana haber sitelerinin flash haber mesajları ard arda düştü. Çın çın çın. Flash, emniyette FETÖ depremi, iki bin beş yüz yirmi üç amir, on iki bin sekiz yüz bir polis açığa alındı. Geçen haftada haber kanalları benzer mesajlar geçmişti. Flash flash, MİT'te FETÖ operasyonu, seksen beş MİT mensubu meslekten uzaklaştırıldı. Ezber bozan bir durum. Ezber nedir? Tam tersidir. Birileri bir örgüt kurar, bakanlıklar da örgütlenir, bürokrasiye yerleşir. E, eğitim kurumlarını ele geçirir. Amacı devlete hakim olup toplumu şekillendirmek, istediği yapıyı, düzeni kurmaktır. Bunlar gizli yapılardır. Ahtapotun ayakları gibi her tarafa uzanıncaya kadar, devletin derinliklerine girinceye kadar varlıklarından kimse haberdar olmaz. Kuşkular vardır ama kanıtlanamaz. O yapının içine MİT sızar, emniyet istihbarat sızar, gerekirse askeri istihbarat sızar. Gizli örgütün bağlantılarını araştırırlar, gizli örgütün kilit noktalarında kimlerin olduğunu öğrenirler. Kısaca gizli örgütün şifrelerini çözerler. Düğmeye basılır, operasyon başlar, haber kanalları flash haber geçer, telefonlar çın çın öter. FETÖ meselesi bunun tam tersi. Çünkü FETÖ'nün içine MİT sızacağına, MİT'in içine FETÖ sızmış. FETÖ'nün içine emniyet istihbarat sızacağına, emniyet istihbaratın içine FETÖ sızmış. Asker içinde de faaliyet göstermeye çalışan FETÖ'nün içine askeri istihbarat sızacağına, askeri istihbaratın içine FETÖ sızmış. Bu sebeple güne emniyetten operasyon, askeriyede operasyon, MİT'te operasyon haberleriyle başlıyoruz. Örgütün iş adamlarını, hakimlerini, savcılarını, bürokratlarını, öğretmenlerini geçtim. Örgütün generalleri varmış, albayları, yarbayları, binbaşıları, savaş pilotları varmış. Darbe girişiminin neden ortaya çıkarılmadığı ekranlara düşen son dakika haberlerinden belli değil mi? Emniyet operasyon yapacağına, emniyette operasyon yapılıyor. Mehmet Tezkan, Milliyet.